Merhaba arkadaşlar, şu anda Afyon Gazlıgöl kaplıcalarındayız. Burada konaklamamızı ve Gazlıgöl'ün şifalı kaplıca sularından faydalanmak için Öz İpek villalarına geldik.
Hamdi Koç.
Hamdi Koç abimiz bize konaklama imkanı sundu sağ olsun. Ee, birazdan burada bize kendisi tanıtacak e, konaklama tesisinin imkanlarını sizlerle paylaşacağız. Evet abi, şimdi villamızın alt katındayız herhalde.
Ha, şimdi burası villamızın giriş katı. Villamız Afyonkarahisar Gazlıgöl beldesinde e, termal sulu olan bir tane belli villa.
Evet.
Toplam tesisimizde on tane villa var.
Giriş katımız burası.
Burası mutfak. E, mutfakta bütün araç gereçler mevcut.
Evet arkadaşlar, ocağından tüpüne kadar çay, e,
E, ocaklar, tüp, e, tencere, tava, kaşık, çamaşır makinesi, buzdolabı, bütün bardaklar, her şeyimiz mevcut.
çamaşır makinesi, buzdolabı, ne ararsanız. Evet.
Ee, burası aynı zamanda hem mutfak hem de oturma salonu olarak kullanıyoruz.
Bu arada evet. Alttan ısıtmalı değil mi abi bu arada villamız?
Villamız alttan ısıtmalı.
Evet. Kaplı, kaplıcaların sularını sen buraya kadar getiriyorsun gene.
Ee, kaplıca sularımız. Burada da havuzumuz var. Bu havuzumuzu da istediğiniz zaman doldurabilirsiniz.
Evet.
Buradaki birisi soğuk su, birisi sıcak su akıyor.
Evet. Alttan sıcak su, üstten soğuk su geliyor değil mi abicim?
Ee, evet, burada kliması var.
Kaç derece geliyor abi ortalama? Kaç derece geliyor su ortalama?
yetmiş derece sıcak suyumuz geliyor.
Maşallah yetmiş derece sıcak su.
Ee, birçok hastalıklara, e, birçok dertlere deva olarak da e, insanlar buraya şifa kaynaklı hem de tatil amaçlı geliyorlar.
Evet. Evet.
Ee, burada havuzumuz var. Burada da yine gördüğünüz gibi iki tane tuvaletimiz mevcut.
Evet, bir yer tuvaleti, bir de klozet.
Daha çok anneler, babalar, yaşlılar geldiği için rahat kullansın diye buraya yaptık.
Evet. Bu arada burada buraya üç dört kişi rahatlıkla sığıyor abi.
Tabii çoluk çocuklarla beraber üç dört kişi gelebilir buraya.
Evet. Evet, burada soğuk su da akıyor aynı zamanda. Ilıştırma da yapabiliyorsunuz. yetmiş derece gelen e, termal kaynak suyuna gene ılıştırma da yapılabiliyor.
Tabii.
Öz İpek villalarından üst katına çıkıyoruz şimdi de.
Ee,
Aile için en ideal konaklama yerlerinden biri arkadaşlar. Evet.
burası e, duş yeri ve
Üst katta da gene bir lavabo var. Duş yeri var. Ve buraya da kaplıca suyu çıkıyor değil mi abi?
tabii kaplıca suyla duş yapabilirler.
Evet, burada kaplıca suyunda gene duş yapabilirsiniz.
Burada yatak odası.
Evet, bir yatak odası daha var arkadaşlar. Gene loş ışıklarla güzel dekor edilmiş.
Akşam olduğu için e, ışıkları yakmak zorunda kaldık.
Evet. Gene burada elbise dolabımız da var.
E, burada iki kişi, yan tarafta çocuk odası.
Boy aynası da var. Evet.
Gene buralarda alttan ısıtmalı.
Buralarda gene alttan ısıtmalıymış arkadaşlar. Hamdi abimizin dediği gibi.
Buraya e, fazla çocuk olduğu zaman E, bir tane daha yer yatağı verebiliyoruz.
Evet. Konaklama imkanı aile olarak gerçek, yani gerek aile olarak gerek çift olarak gelip burada kaplıcadan istifade edebilirsiniz.
Toplamda altı kişi.
Aynı zamanda arkadaşlar burası böyle şehir manzaralı. Ön taraftaki villalar bu şekilde şehir manzaralı. Gene Hamdi abimizi ararsanız boşluk olduğu zaman yardımcı olacak.
Fiyatlarımız da e,
Fiyat tarifesi nedir abi burada?
abi fiyat tarifesi burada hafta içinde e, bin sekiz yüz, hafta sonları iki bin lira.
Evet. Evet. Gayet makul arkadaşlar.
Yani bu verdiğimiz fiyat toplamda beş altı kişi için geçerli yani.
Yani hı hı. beş altı kişi için arkadaşlar günlük bu şekilde alttan ısıtmalı bir villada kalıyorsunuz. Kaç kişi kalabilir abi maksimum?
altı kişi kalabilir.
altı kişiye kadar kalıyorsunuz arkadaşlar. Hafta içi bin sekiz yüz, hafta sonu iki bin T L. Gayet uygun bir fiyat bence.
Evet.
Hepinizi bekleriz. Var mı bir notun abicim?
Gazlıgöl'e herkesi bekleriz. Bütün misafirlerimizden teşekkür ederiz.
Sağ olun abicim.
Herkesi bekleriz.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar e, Hamdi abimiz bize mangalımızı da verdi. Gene burada ailecek geldiğiniz zaman mangalınızı yakabilirsiniz. Burada çeşmeler var. Böyle evin önünü yıkayıp böyle güzel muhabbet sohbet edebileceğiniz bir alan. Gene gerçekten de harika, enfes ya. Yani uygun fiyata güzel bir tatil yapıyorsunuz. Hem de sağlık.
Gölge abimiz gelmiş, hoş gelmiş.
Evet. Sağ olun. Sağlık imkanlarına da faydalı.
Bize mutluluk kattı. İnşallah artık devamlı bekleriz. Zaman oldukça bekleriz.
Sağ olasın. İnşallah abicim. Teşekkür ederim.